Hayatın her alanında sevgi önemli. Sevmeden başarılı olmanız, sevmeden hizmet etmeniz, sevmeden insanlara dokunmanız mümkün değil. Çocuklarımıza sevgiyle yaklaşıyoruz. Onların gözlerindeki ışık bizi gerçekten mutlu ediyor ve çocuklarımıza sevgiyle yaklaştığımız için de çocuklarımız yarınlarının daha da mükemmel olmasının garantisini zaten kendilerinde görüyorlar. Onun için çocuklarımıza diğer sosyal gruplar olduğu gibi çocuklarımıza da, özel çocuklarımıza da sevgiyle, muhabbetle yaklaşıyoruz. Bugün özel çocuklarımızla birlikteyiz. Gerçekten onlar bizim göz bebeğimiz ve toplumda kazandırılması gereken, kendi ayakları üzerinde durmasını sağlamamız gereken bir gerçekten değerlerimiz çocuklarımız. Bizim amacımız kentte yaşayan insanlarımızın 7'den 70'e herkesin mutlu, huzurlu ve hayatını mükemmel bir şekilde devam ettirmelerini sağlamak. Topluma kazandırılması gerekiyor bu çocuklarımızın. Biz eğiterek bunları hayata, geleceğe, topluma kazandırmak ve geleceğe en güzel şekilde hazırlamak gibi bir düşüncemiz var. O düşünceyi de fiiliyata geçiriyoruz.
Mutluluk katıyor, sevinç katıyor. İyi ki hayatımızda varmış. İyi ki benim oğlum. Çok mutluyum. Ya işte topluluğa kazansın, sağlığı için zayıflasın, kilolu benim oğlum biraz gördüğünüz gibi. Zayıflaması için topluma kazandırmak.
Çocuklarımız 3 yıldır evin içindeler. Yani topluma ben kazandırılmasını istiyorum çocuğumun. Sosyallaşmasını istiyorum. Normal insanlar gibi yaşamasını istiyorum.
Memnun musunuz bu eğitimlerden?
Yani ben bu eğitimlerden memnunum.
Yani biz de bu toplumda varız gibi kendilerini bir ifade edebiliyorlar çocuklarımız bu ortama karıştıkları için.
Evet, aferin. Aferin. Aferin kızım. Şimdi zıplıyoruz. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi. Şimdi taklatabilir misin? Hadi şimdi yavaş yavaş ilerleyelim.
Ayağını.
Aynen. Çok güzel. Aferin sana. Aferin. Dur tamam, çeker abi. Ben söylerim abi. Çeker gel.
Bize getirsin. Tamam mı?
Evet. Çok sevdim.
Fotoğraf.
Geliyorum.